Problemin adı Atwood makinası. Evet, Atwood makinası çıkrık ve iplerle birbirine bağlı kütleler yani. İlk önce basit bir versiyonuyla başlayacağız. Burada bir kütlemiz var. İple diğer bir kütleye bağlı. Diğer kütle buradan aşağı doğru sallanıyor. Yer çekimi var. Bunları serbest bırakıyoruz. Tabii bir de e, sürtünmemiz var yüzeyle kütle arasında. Serbest bıraktığımız zaman iki şeyi bulmaya çalışacağız. Bir tanesi sistemin ivmesi, diğeri e, ipteki gerilme. O da işte ne taraftan baktığına göre iki tarafa doğru da çekebilen bir şey. Hangi ucundan tutarsan öbürüne çekiyor. Ee, şimdi bunu yapmanın iki tane yolu var. Bir tanesi e, kısa yol diyebileceğimiz e, genel olarak duruma bakarak ne kadar kuvvet var, ne kadar sürtünme var ve ne kadar kütle hareket ediyordan sonuca ulaşmaya çalışmak. Diğer yöntem, daha sistematik olan yöntem, her iki kütle için serbest cisim diyagramlarını çizip oradan denklemleri çıkartmak. Şimdi iki yöntemle de çözeceğim. Birincisi, birinci yöntemde aslında yaptığımız şey harekete şöyle bir koordinat tanımlamak ve iki cisim birden hareket ediyormuşçasına düşünmek ki aslında öyle. Sadece yönü değişiyor. Ee, Bu sistem üzerindeki hareket ettiren, harekete geçirecek olan tek kuvvet burada e, sallanan cisim üzerindeki yer çekimi kuvveti M G. E, başka ne kuvvet var? E, dışarıdan etkileyen bu cisim üzerinde e, sürtünme kuvveti var. Ona da F S diyelim. Sürtünme kuvveti de e, normal kuvvetle mü'nün çarpımı, yani M G mü kadar olacak. Dolayısıyla toplam sistem için F eşit M A daha basit olarak şöyle düşüneceğim. Toplam kuvvet ne kadar? M G var. Ondan sonra buna karşı koymaya çalışan sürtünme kuvveti var. Toplam hareket eden kütle ne kadar? O da iki kütlenin toplamı kadar. Doğru yere vardık mı? Vardık gene. Ee, A şıkkını cevaplamış olduk.
Tabii ipteki gerilmeyi, yani T'yi bulmak için e, toplam sisteme bakmak yetmez. Çünkü T işin ortasında kalıyor. E, onun için kütlelerden bir tanesinin hareketine bakıp en az biri için serbest cisim diyagramını çizmek durumundayım. E, bu kütleninki daha basit. Dolayısıyla oradan gideceğim. Çizersem üzerinde aşağı doğru M G var. Yukarıya doğru ipteki gerilme çekiyor ve toplamda aşağıya doğru bir ivme olacak. Dolayısıyla M G eksi T eşittir M A çıkar. Dolayısıyla ipteki gerilme de e, böyle bulunur. A'yı az önce bulmuştum. Dolayısıyla bunu yerine koyarsam A da bu kadar. Şimdi e, doğru mu yaptım? Doğru yaptım galiba. Bir problem var burada. Yok, hayır. Şu G'yi de şuraya yazarsam aslında evet. M G parantezinde bir eksi M eksi büyük M mu bölü büyük M artı küçük m. Bunu da e, ne oldu? Büyük M artı küçük m eksi küçük m eksi büyük M mu bölü büyük M artı küçük m. Küçük m'ler birbirini götürdü. Ee, artı, eksi, eksi, artı. Evet. Doğru. Bu da M G M bir artı mü bölü büyük M artı küçük m oldu. Şimdi sonuçlarımız akla yatkın mı? İvmeye bakarsam aslında onu şu şekle sokarsam, G'yi başa alırsam, evet. Birim tutuyor mu? G yer çekim ivmesi, ivme. Dolayısıyla yanındaki kütle bölü kütleden birimsiz. Sorun yok. Küçük m daha büyük olursa ivme artıyor tabii, aşağı doğru çekiyor. Büyük m'i e, bu sürtünmenin etkisiydi zaten. Bu kütleyi büyütürsem ya da sürtünmeyi büyütürsem A azalır. Mantıklı tutar. Ee, burada ipteki gerilme Ee, birim tutuyor mu? M G zaten kuvvet. Dolayısıyla yanındaki de gene kütle bölü kütleden birimsiz. bir artı mü var. Daha fazla sürtünme, daha fazla gerilme getiriyor. Mantıklı mı? Evet, şu daha fazla geride tutacak çünkü. Yani şöyle düşünürsek eğer e, orada hiç sürtünme olmasaydı daha rahat aşağıda doğru gelecek. Hatta bu kütle hiç olmasaydı en kralıydı. Serbest düşecekti. İpte gerilme falan kalmayacaktı. İp serbest kalırdı. Dolayısıyla e, bu sonuçta birim olarak da düzgün duruyor. Şimdi e, her iki cisim için de e, serbest cisim diyagramlarını çizerek çözmeye çalışırsak orada baştan iki tane denklem çıkacak. Denklemlerde e, hem ipteki gerilmeyi hem de ivmeyi içerecek. E, şimdi burada sağa doğru gerilme, aşağı doğru M G, yukarıya doğru normal kuvvet, geriye doğru da sürtünme kuvveti, ivme de bu yöne doğru. Şimdi dikey yöndeki denklemi yazarsam normal kuvvet eksi M G eşittir sıfır. X yönündeki denklemi yazarsam ipteki gerilme, bunu hareket ettiren tek şey, eksi sürtünme kuvveti eşittir büyük M çarpı A çıkar. Ee, sürtünme kuvveti de şimdi buradan normal kuvvetin büyük M G olduğunu görüyoruz. O da normal kuvvet çarpı mü olacağı için bu kadar. T eksi büyük M G mu eşittir M çarpı A olur. İkinci kütle için diyagramı çizersem burada aşağı doğru M G, yukarı doğru T, aşağı doğru A ile ivmelenecek. Aşağıyı pozitif alırsam M G eksi T eşittir küçük M A. İki denklem, iki bilinmeyen. Bunları taraf tarafa toplarsam T'nin yok olacağı görünüyor.
Gider. M G eksi büyük M G mü eşittir büyük M artı küçük m çarpı A. Buradan A'yı çekersek G parantezinde küçük m eksi büyük M mü bölü M çarpı M çıkar. Öncekiyle aynı sonucu buldum mu? Buldum. Ee, aynı denklemler zaten şu anda elimde. Dolayısıyla hangisini kullanmıştım? Bu sefer bunu kullanayım. T eşittir büyük M G mü artı M A. Evet. Dolayısıyla M G mü artı büyük M çarpı A da şöyle G M eksi büyük M mü bölü M artı M. M G parantezine alırsam e, mü büyük M artı mü küçük m e, artı e, ne yaptım? Küçük m eksi büyük M mü bölü M çarpı M. Bunlar götürür. Ee, dolayısıyla T eşittir G büyük M küçük m bir artı mü bölü büyük M artı küçük m. Bulduk mu aynı sonucu? Bulduk. Ee, tekrar boyut kontrolü yapmaya gerek yok. Geçen sefer doğruysa bu sefer de doğrudur. Aynı sonuçlara ulaştık. Şimdi bu sorunun e, bir de daha zorunu yapacağız. Ne yapacağız? Ee, gene yatay düzlemde kütlemiz var. İple bağlı. Yalnız bu sefer Diğer kütlemiz eğik düzlemde duruyor. Yatayla teta açısı yapar. Her iki e, cisimle de yüzey arasında da sürtünme var. Buna mü bir, buna da mü iki dedim. E, gene iki şeyi bulmak isteyeceğiz. İvme ve gerilme. Gene ipte bir gerilme var. E, bu sefer baştan bunu e, cisimler için serbest cisim diyagramlarını çizerek çözeceğim. Şimdi şuradaki birinci cisim için e, üzerindeki kuvvetler aşağı doğru ağırlığı var M G. Yukarı doğru normal kuvvet. Yüzeyden doğru sola doğru sürtünme kuvveti. Sağa doğru da ipteki gerilme çekecek. Ee, gene dikeyde yazarsam N eksi M G eşittir sıfır. Yani normal kuvvet M G kadar olacak. İkinci denklemi yazarsam ipteki gerilme tek hareket veren şey. Sürtünme kuvveti ters yönde etki eder. Tabii bütün sistemin ivmesi sağa doğru A. Ee, o da kütle çarpı A kadar olacak. Buradan sürtünme kuvveti eşittir mü bir çarpı M. Oradan da T eksi mü bir çarpı M eşittir. Bir dakika. Doğru mu yazdım? Evet. M çarpı A. İkinci cisim eğik düzlemde duruyor. Evet. Şurası. Efendim.
G ekleyelim friction force.
Friction force'da bir G eksiğimiz var. Ee, evet. Düzelttik. Tabii buradan baktığım için orada yoksa orada da yok. Burada da oldu. Her şey düzgün oldu. Zaten bu kuvvet olmadı öyle. Kütle oldu. Evet. Şimdi ikinci cisim için yazmak istediğimde koordinat sistemimi seçmem lazım. Koordinat sistemimi iki türlü seçebilirim. Normal dikey ve yatay seçebilirim. Ama o çok iyi bir seçim olmayacak. Çünkü bu sefer çok fazla kuvveti komponentlerine ayırmak zorunda kalacağım. İşime gelmiyor. Ee, işime gelen, işimizi kolaylaştıran eksenleri şöyle seçmek. Buna x üssü, buna da y üssü diyeyim. Ee, denklemlerimi buna göre yazarsam daha az sayıda e, problemle karşılaşacağım. Şimdi buradaki kuvvetler ne? Aşağıya doğru M G var. Bu yönde ipteki gerilme var. Gene bu yönde iki numaralı sürtünme kuvveti var. Bu arada gene şunlara sürtünme kuvveti bir diyebilirim. Evet. Ee, ve başka? Ha. E, normal kuvvet var. İvme de bu yönde. Bir şey kaçırdım mı? Güzeliz. Tamam. Şimdi x üssü yönündeki denklemi yazarsam, ha şimdi yazmadan önce tabii e, yer çekimi kuvveti iki eksene de paralel değil. Onu bileşenlerine ayırmam lazım. Ee, şu ve şu iki bileşenini ayırmam lazım. Bu yöndeki bileşeni M G sinüs teta, bu yöndeki bileşeni de M G kosinüs teta kadar olur. Şimdi hazırım yazmaya. Ee, bu yönde pozitif olan M G sinüs teta, ters yönde T, ters yönde ikinci sürtünme kuvveti, o da eşittir küçük m çarpı A. İkinci denklem y üssü yönünde yukarı doğru N, aşağı doğru M G cos theta, o da eşittir sıfır. Dolayısıyla bu da normal kuvvet M G kosinüs theta kadar. Dolayısıyla ikinci sürtünme kuvvetimiz M G kosinüs theta çarpı mü iki kadar olur. Dolayısıyla denklemimiz M G sinüs theta eksi T eksi M G kosinüs theta mü iki eşittir M çarpı A. Denklem bir. Denklem iki. Bunlardan ivmeyi ve ipteki gerilmeyi çözebilmem lazım. Tek bir gerilme olduğundan e, kolay sorudaki yöntem burada da işe yarayacak. Taraf tarafa toplarsak, yani o denklemi buraya getirirsem eksi mü bir büyük M G eşittir büyük M çarpı A. Toplarsam T'ler birbirini götürür. Ne kaldı?
M G sin theta eksi M G cos theta mü iki eksi mü bir çarpı büyük M G eşittir A çarpı büyük M artı küçük m. Buradan A'yı çekmeye çalışırsam gene bir G var bütün terimlerde. M sin theta eksi küçük M G cos theta mü iki eksi mü bir M G bölü M artı M. Evet, e, şimdi buradan T'yi bulmaya çalışacağım. Onun için diyagramları silmek durumundayım. Doğru oldu mu?
Sondaki G'yi alalım da en son. A, A.
Ha ha. G'yi zaten oraya almıştım. Evet. Şu G olmayacak. Orada artık G olmaması lazım zaten. Evet. Tamam. Şimdi e, T'yi bulmak için e, şu denklem daha bir hoşa gidiyor. T eşittir büyük M A artı e, mü bir M G. Yani şunu başa alsam aslında daha iyi. Artı M çarpı A. O da şurada. G M sinüs theta eksi M cos theta mü iki eksi mü bir çarpı M bölü büyük M artı küçük m. O da eşittir. Büyük M G parantezine alırsam e, mü bir büyük M artı mü bir küçük M e, artı M sin theta eksi M cos theta mü iki eksi mü bir M bölü M artı M. Mü bir M'ler birbirini götürür. Şurayı da bir temizlersek.
Evet, e, ne kaldı? Hepsinde bir küçük m var. Mü bir artı sin teta eksi mü iki cos teta ve küçük m artı büyük M. Doğru mu? Doğru. Peki. Şimdi tekrar bir şeyi kontrol edelim. Birimleri kontrol edelim. Burada ivme, G bir ivme. Burada gene kütle. Ha, burada kaçırmışız. Birini gördük, diğerini görmedik. G parantezini almıştık. Daha güzeli şu, oraya alırken onu yok etmişim. <laughs> Doğrusunu bilince. Ee, tamam. Burada problem kalmadı. Kütle bölü kütle birimsiz. Şuradaki sonuca bakıyorum. Ee, burada kütle kütle var. Bir tanesi götürüyor. M G kalıyor geriye. O da kuvvet cinsinden zaten. Mantıklı. Ee, sonuç mantıklı mı? Sin teta var pozitif. Ee, yani ne kadar dik olursa o kadar gerilme. Evet. Mü bir var pozitif. Bu ne kadar geriye doğru çekerse o kadar gerilme. Mü iki var negatif. O bunun aşağıya doğru çekilmesini azaltıyor. O yüzden o eksili. Aşağıda e, evet kütlelerin toplamı var. E, evet mantıklı duruyor. Sorumuzun cevabı bu kadar.